İngiltere ve dünyadan gelişmeler 24 Haziran 2020 GİK-DER Haber Bülteni. İngiltere, Türkiye dahil bazı ülkelere tatile gidenler için dönüşte karantina kuralını kaldırabilir. İngiltere'de yayımlanan Guardian gazetesi, İngiliz hükümetinin aralarında Türkiye'nin de bulunduğu bir dizi ülkeye tatile gidenlerin dönüşlerinde kendilerini 2 hafta süreyle karantinaya almaları kuralını kaldırmaya hazırlandığını duyurdu. ABD'de Facebook'a karşı reklam boykotu kampanyası büyüyor. ABD'de nefret söylemine sessiz kaldığı gerekçesiyle Facebook'a karşı başlatılan reklam boykotu kampanyasına Unilever'a ait dondurma şirketi Ben & Jerry's de katıldı. Ben & Jerry's şirketinden yapılan açıklamada Stop Hate for Profit kampanyasına destek verdi. Birleşmiş Milletler'in 28 çalışanı Covid-19 nedeniyle öldü. Birleşmiş Milletler Covid-19 salgını nedeniyle 28 personelin hayatını kaybettiğini duyurdu. Personelin çalıştığı ülke veya ofislere ilişkin bilgi verilmedi. İtalyan doktor Bassetti, virüs aşı olmadan kendi kendine yok olabilir. Bulaşıcı hastalıklar uzmanı Matteo Bassetti, koronavirüsünün aşı olmadan kendi kendine yok olabileceğini söyledi. Virüsün etkisinin azaldığını dile getiren Bassetti, virüs kaplandan vahşi bir kediye dönüştü ifadelerini kullandı. Latin Amerika'da ölü sayısı 100 bini geçti. Latin Amerika'da koronavirüsü kaynaklı ölümlerin sayısı 100 bini geçti. Uzmanlar gerçek sayının çok daha yüksek olduğunu söylüyor. Küresel koronavirüsü salgının yeni merkez üssü haline gelen Latin Amerika'da ölü sayısı 100 bini geçti. Vaka sayısıyla bir aydan kısa süre içinde ikiye katlanarak 2,2 milyona yükseldi. Cizre Belediyesi Eş Başkanı Zıra 6 yıl hapis. Görevi gasp edilen HDP'li Cizre Belediye Eş Başkanı Mehmet Zıra hapis cezası verildi. Malatya Ağır Ceza Mahkemesi örgüt üyesi olmak iddiasıyla Zıra 6 yıl 3 ay hapis cezası verdi. GİK-DER Festivali 28 Haziran'da. 28 Haziran tarihinde düzenlenecek olan GİK-DER Festivali çok sayıda sanatçı, siyasetçi, ekonomist konuğu ağırlamaya hazırlanıyor. Festivali canlı izleyebilmek için GİK-DER'in sosyal medya sayfalarına şimdiden abone olabilirsiniz. Britanya'da son 24 saat içerisinde koronavirüs sebebiyle hayatını kaybedenlerin sayısı 64 oldu. Toplamda hayatını kaybedenlerin sayısı 43.001'e yükseldi. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayınız.